Aile içi çatışmaların sık yaşandığı ortamlarda büyüyen çocuklar, kendi öfkelerini yaşayabilmek için şiddet içerikli bilgisayar oyunlarına yöneliyor. Şiddet içerikli oyunlar, içlerindeki öfkeyi bastıran, kendini ifade etmesine izin verilmeyen çocuklar tarafından daha çok tercih ediliyor. Şiddet dilini kullanmayı öğrenen çocuk, artık her türlü şiddete başvurmada potansiyel bir tehlike olarak topluma karışabiliyor. Eğer çocuğunuzun gereğinden fazla bilgisayar ve telefon başında vakit geçirdiğini düşünüyorsanız, mutlaka onunla ilişkinizi gözden geçirin. Yeşil Yıldız Bağımlılıklarla Mücadele Derneği.